Merhaba arkadaşlar. Bugünkü çalışmamızda Emko H M I'ler ile e, uzak noktalardaki proses kontrol cihazlarının parametrelerine erişeceğiz. Okuma ve yazma uygulamaları yapacağız. Proses değerlerini gözlemleyeceğiz ve aynı zamanda bu değerleri Emko H M I'ler içinde e, hafıza alanlarına yazacağız. Anlık grafik ve geçmiş grafik olarak e, gözlemleyeceğiz. E, şöyle bir faydası olacaktır bu çalışmamızın bize. Sahada dağınık halde bulunan farklı cihazların, bu zamanlayıcı olabilir, sayıcı olabilir, farklı kontrol cihazı olabilir. Hepsinin parametrelerini e, ekranda görüntüleyebileceğiz, e, değiştirebileceğiz ve e, aynı zamanda bilgisayarımızın ekranından da aynı işlemleri yapacağız ve kayıt altına alabileceğiz. E, çok e, ekonomik ve kullanışlı bir uygulama olacaktır diye düşünüyorum. Öncelikle çalışmamıza bakalım, daha sonra da uygulamasını yapalım. Burada üstte gördüğünüz gibi bir H M I, birden fazla cihaz var ağımızda. R S dört yüz seksen beş hattı üzerinden Modbus üzerinden haberleştik. Proses değerimiz ekranda görünüyor. Aynı zamanda cihazımızın üzerinde de bir olarak görünüyor. Sahadaki sayıcı, e, proses değeri arttığında aynı zamanda H M I üzerinde de arttığını görüyoruz. İstersek H M I üzerinden değeri sıfırlıyoruz. İstersek yine cihaz üzerinden değeri sıfırlamış oluyoruz. Buradan sisteme yine istediğimiz bir set değerini kendimiz yazabiliyoruz. Gördüğünüz gibi değiştirdik. Yine aynı şekilde cihaz üzerinde de set değerimiz değişti. Yine cihaz üzerinden değiştirince buradaki değiştirecektir. Başka değerler, parametreler olsaydı da yine aynı şekilde olacaktı. Bunun dışında bir de istersek yine bunları, bu değerlerimizi anlık grafik olarak her, e, cihaz için, e, aynı H M I üzerinde bu şekilde görüntüleyebiliriz. E, bu değerleri yine, e, H M I'nin içerisindeki hafıza alanına yazabiliriz ve dökümünde bir, e, yan belleğe, U S B belleğe alabiliriz. Şu an anlık grafik olarak değişimi gözlemliyoruz. Gördüğünüz gibi. Bir sonraki sayfada ise geçmiş grafik olarak göreceğiz. Gördüğünüz gibi geçmiş grafiğe eriştim. Burada da farklı zaman aralıklarındaki verileri gözlemlemiş oluyoruz. Şuradan farklı zaman aralığı seçelim. Son on dakikadaki veriler gelecektir. Gördüğünüz gibi. İstersek buradan tarih aralığı seçerek yine aynı işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Ya da bu verileri H M I hafızasından arkasına takacağımız U S B'ye P D F formatında veya diğer formatlarda kaydediyoruz. Şu an kaydetme moduna geçti. Gördüğünüz gibi resim, Excel, kelime işlemci ve P D F formatında da U S B belleğe tüm verilerimizi aktarabiliyor. Seçtiğimiz zaman aralığındaki verileri. E, bu işlemlerin aynılarını, e, bilgisayar ekranında da gerçekleştirebiliyoruz. Hiçbir, e, Programa da ihtiyaç duymadan şu şekilde bilgisayarda da nasıl yapıyoruz birlikte bakalım. Şöyle tarayıcımızı açtık. Buradan ağımıza bağlı olan H M I'nin I P adresini yazdık. Şifre vermedim. Direkt bağlandığım anda gördüğünüz gibi H M I'nin ekranı karşıma geldi. Buradan reset yaptığım anda gördüğünüz gibi hem H M I üzerinde hem de cihaz üzerinde değerimiz resetlenmiş oldu. Gördüğünüz gibi hem panelde hem cihazda hem de bilgisayar ekranında şu an proses değerimiz arttı. Yine buradan set değerimizi değiştirdiğimiz anda yine diğer cihazlarda da değiştiğini görüyoruz. Yine aynı şekilde burada da ekrandaki değişimleri gözlemlemek mümkün oluyor. Ve yine bahsettiğimiz resetleme işlemini burada da yapıyoruz. Bakalım değişimi görebiliyor muyuz? Evet, gördüğünüz gibi bilgisayar ekranında aynı şeyi görüyoruz. Burada yine geçmiş grafikte ileri geri hareket edebiliyoruz. Yine çıktılarını U S B belleğimize istediğimiz formatta aktarmış oluyoruz. Peki bu işlemi arkadaşlar nasıl yapıyoruz? Şimdi yazılım kısmına geçelim. Ne kadar basit olduğunu hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, yazılım tarafına geçelim. Yeni bir çalışma projesi oluşturuyoruz. Herhangi bir isim veriyoruz. E, panelimizi seçiyoruz on P'ye. on inçlik profesyonel Ethernet'li bir H M I'miz. Haberleşme ayarlarımızı yapalım. Ek bir diyoruz. Daha önce görmüştük. Herhangi bir isim vermiş olduk. Burada Modbus seçiyoruz. Modbus R T U seçiyoruz. Cihazımızı on dokuz bin iki yüz ayarladığımız için burada da aynısını yaptım. Cihaz I D'mizde bir yapmıştık. Buradan e, artık ayarlarımızı bitirip onaylıyoruz. Şimdi ilk yapmamız gereken veya yapacağımız şey proses değerini ekrana yansıtmak olsun. Tabii ki zorunda değiliz ama onunla başlayalım. E, ilgili cihazımızın parametre listesini buluyoruz. Yani Modbus adreslerini buluyoruz. Kullandığımız cihaz E Z M kırk dört elli şu anda. E, otuz bin üç nolu adres bize aktif value'yu veriyormuş. Gidiyoruz e, program tarafına, I P R T tarafına. Adres etiket editörüne bir isim veriyoruz. Value diyelim etikete. Cihazımızı seçiyoruz. Buradan cihazımızdan input register'dan üçtü, otuz bin üçtü. Tamam diyoruz. Yine buradan unsigned on altı işaretledikten sonra on altıyı seçelim. Tamam diyelim. Sonra sayı gösteri seçelim. Burada bize proses değerimizi göstersin. Okuma adresimize de tanımladığımız adresi seçelim. Fontumuzu da biraz büyütelim. Rahatlıkla karşıdan görünebilsin. Tamam diyoruz. Üzerine de değerimizi, etiketimizi yazalım.
Ve H M I'mize yükleyelim. H M I'miz U S B'de yükle diyoruz ve yükleyip direkt proses değerini ekranda görmemiz gerekiyor. Bakalım. Şu an proses değerimiz on iki. Sayıcımızın değeri on iki. Gördüğünüz gibi on iki geldi. Yine cihaz üzerinde de on iki görünüyor zaten gördüğünüz gibi. İkinci olarak bir reset butonu ekleyelim. Gidelim bakalım resetimiz neresi. Buraya daha önce işaretlediğim için, programı yazdığım için biliyorum. kırk bin otuz altı reset butonummuş. Bit düzeyinde tanımlama yapmam gerekiyormuş. Yazılımıma gidiyorum Hyper iki D'ye. Bir adet buton alıyorum. Push buton. Şöyle push butonumu yerleştiriyorum. Ona da reset ismini verelim. Ve bir etiket tanımlamamı yapayım. Reset diyelim. Ek birde. Bu defa holding register'a gidiyorum. Adresimden emin olmak için bir daha bakıyorum. kırk bin otuz altı reset butonu. kırk bin otuz altı yazıyorum. Sadece otuz altı yazıyorum. Tamam diyorum. Ve ekliyorum. Buradan da pardon. İşaretsiz on altı ekleyelim. Böylece reset butonu pardon bitti. Düzeltelim. Bit düzeyindeydi. Unuttuk. Düzeltiyoruz. Bit düzeyindeydi, hatırlayınız. Şöyle bir daha bakalım isterseniz. Ekle diyelim. Bit olarak ekledik reseti. Buradan siliyorum. Evet. Tamam diyoruz. Size de gösteriyorum. Bakınız reset butonu sıfır ve bir değerini alabilirmiş. Yani bit düzeyindeymiş. Böylece yazma adresimi de yine reset olarak seçelim ve H M I cihazımıza yükleyelim. Artık H M I cihazı üzerinden de resetleyebileceğiz. Kontrol cihazı üzerinden de resetleyebileceğiz. Bakalım. Resetlemedi. Buradan resetleyebiliyor muyuz? Bu pardon bu sayılmaydı. Şuradan resetliyoruz. Butonumuz resetlemedi. Neyi hatalı yaptık bir bakalım. Bir daha bakıyoruz yazma adresine. Reset otuz yedi yazmışız. otuz yedi değildi galiba. Hata yapmamız iyi oldu. otuz altıymış. Düzeltiyoruz. Arkadaşlar. Hata yaparak öğreniyoruz biliyorsunuz. Gidiyoruz otuz yedi. Mutlaka hata yapacağız her zaman. Şuradan otuz yedi otuz altı yapıyoruz. Yanlış adrese reset yaptık. Şimdi olması gerekir. Düzel. Şu an yüklemiş oldum. Reset butonum artık çalışıyor gördüğünüz gibi. İstediğim bir değeri alıyorum. Buradan resetlediğimde gördüğünüz gibi resetliyor. Artık her iki taraftan da resetleyebiliyorum. Aynı zamanda istersen yine daha önce konuştuğumuz V N C üzerinden de rahatlıkla aynı işlemi yapabilirim. Bakınız.
üç cihazımda da şu an aynı şekilde erişim mümkün oluyor. Böylece proses değerini yansıtmayı, resetlemeyi gördük. Bir de set değeri yapalım. Set değerini yaptıktan sonra da anlık grafik ve geçmiş grafiği de yapalım. Çok uzatmayalım videomuzu. Şimdi yine Modbus tabloma gidiyorum. Set point ikiyi yapalım isterseniz. Şurası kırk bin otuz beşmiş. Buraya bir veri yazmak istiyoruz. kırk bin otuz beş unutmuyoruz. Gidiyoruz. Adres etiketleri set dedik. Ek bir dedik. Buradan yeni cihazımızı seçiyoruz. Buradan holding register diyoruz. Tekrar bakıyoruz, unutmuyoruz dedik. Unuttuk. otuz beş itmiş. Evet. otuz beşe, kırk bin otuz beşe unsigned on altı diyoruz. Evet. Bunu kapatabiliriz. Şöyle unsigned on altı diyelim. Evet, ekle diyoruz. Böylece artık set değerimizi de tanımlamış olduk. otuz beş olarak, kırk bin otuz beş olarak. Burada set değeri girmek için veri girişi kullanmalıyız. Yani bir sayıcı, şu şekilde veri girişi sayıcı kullanabiliriz. Onun üzerine de isterseniz veri girişi diyelim. Ya da set diyelim. Kısaca. Evet, set girişimizde adresini, yazma adresini tanımlayalım. Yazma yapacağımız için yazma adresi tanımlıyoruz ve set etiketiyle ilişkilendirdik. E, rahatlıkla görülmesi için fontumuzu da büyütelim. Şu sağ tarafta fontumuz vardı. Biraz büyük yapalım. Kalın yapalım. Ve ortalı yapalım. Daha güzel görünsün. Set değerimizi de yaptık. Yüklememizi gerçekleştirelim. Bakalım her üç taraftan da artık e, girebiliyor muyuz? Bakalım buradan reset dedik. Set değerimize bir değer girelim. yüz yirmi üç olsun. Bakıyoruz. yüz yirmi üç buraya da geldi mi? Evet. Ekrana da geldi mi? Evet. Ekrandan set değeri girersek bakalım diğer taraflara geliyor mu? H M I'mize de geldi. Cihazımıza da geldi. Bu amacımızı da gerçekleştirmiş olduk. Şimdi gelelim anlık grafik e, nesnesi yerleştirmeye. E, bu değerleri bir grafik üzerinde görmek istersek anlık olarak onu yapalım. Sonra da bir tane e, geçmiş grafik yapalım. Geçmişteki değerleri izlemek için. Anlık grafik nesnemizi sağ taraftan şuradan nesneler bölümünden şu kısımdan alıyoruz. Çok büyük olmasına gerek yok. Şu şekilde. Daha sonra şuradan datalog ayarlarına gidiyoruz. Buraya bir kanal ismi veriyoruz. Ne diyelim? Sayıcı diyelim.
Ee, buradan etiketimizi seçelim. Hangi değeri görmek istiyoruz? Biz e, process value'yu görmek istiyorduk. Onu seçtik. E, diğer kısımları boş bırakıyorum. Kayıt alanını da doldurmalıyım. Dahili hafıza, H M I'nin içindeki hafızayı seçiyorum ve ekle diyorum. Böylece artık bu bir kanal oluşturdu ve buraya e, değerler kaydedilecek. Bu grafik sayesinde de anlık olarak bunu görüntüleyebileceğim. Grafiğin üzerine sağ tıklıyorum. Nesneyi düzenle diyorum. Ekliyorum. Bir isim verebilirim. Buradan okuma adresini value olarak seçiyorum. Buradan maksimum değeri on beş diyelim isterseniz. Yani şu grafiğimizin alacağı en üst değer. Buradan eğrinin rengini vesaire her şeyi belirleyebilirim. Kalınlığını belirleyebilirim. Çizgi kalınlığını vesaire. Bunlar siz yapabilirsiniz. Artık bunu yüklediğimde ilgili değerleri burada anlık grafik olarak görmem gerekir. Yüklüyorum H M I cihazıma. Birlikte bakalım. Buradan da bakalım isterseniz şöyle. Evet. Çalışmaya başlasın. Evet. E, örnekleme e, şeyini çok yüksek tuttum galiba. Biraz düşürelim şuradan. Çok daha hızlı görelim. Örnek adedi on diyelim şuraya. Bir daha yüklüyorum. Böyle çok gecikmeli göreceğiz. Sık göreceğiz. Şimdi daha anlaşılır olacaktır. Evet, gördüğünüz gibi çizgim oluşmaya başladı. Orayı yansıyorum, bilmiyorum, rengini değiştirmedik. Şöyle ekranda da görelim isterseniz. Bakalım şurada koyu renk olarak görünüyor. Resetlersek. Evet, koyu renk olarak göründü. Rengini biraz daha sarı yapalım isterseniz. Biraz da kalın yapalım. Daha iyi görelim. Bir daha yüklüyorum arkadaşlar. Daha anlaşılır olması açısından. Evet, gördüğünüz gibi gayet bu defa kalın bir çizgiyle görüyoruz. Anlık olarak görüyoruz. Reset diyelim, yine aşağıdan başlasın. Pardon, şuradan reset diyelim. Ekrandan reset diyorum şu an bilgisayarımdan. Resetledim. H M I'dan reset diyorum.
Gördüğünüz gibi istersen buradan resetlerim cihazdan. Evet. Arkadaşlar böylece e, anlık grafiği de görmüş olduk. Son olarak da geçmiş grafiği görelim. Şimdi yine sağ taraftan şuradan geçmiş grafik nesnesini alıyorum. Ekrana getiriyorum. Bu kadar basit. Yine bu grafiği ilişkilendiriyorum e, benim kanalımla. Şuradan kanalımızı seçelim. Bakın sayıcıyı seçtik. Tamam diyoruz. Bu kadar basit. Ve diğer ayarlamaları yapabilirsiniz. Bir de e, şuradan maksimum minimum alacağı değerleri seçelim. Evet, şurada on beş diyelim. on beş diyerek buradan maksimum alabileceği değeri girmiş olduk. Ve H M I cihazıma yüklüyorum. Böylece artık geçmiş grafiklerde görebileceğim. Bu kanala yazılan değerleri de görebileceğim. Yine ekrandan da aynı şekilde bunları görebileceğim. Şu şekilde ileri geri giderek burada bakın oluşan grafikleri şu an görünüyor muhtemelen. Yine buradan da bakalım. Evet, gördüğünüz gibi ekranımızda da bu şekilde geçmişteki grafiklere erişebiliyoruz bu sayede. İstersek arkadaşlar buradan çıktı alabiliyoruz. Şu an U S B belleğimiz takılı değil. Arkasına U S B belleği takıyoruz. İstersek bu U S B belleği de istediğimiz formatta çıktı alabiliyoruz şu şekilde. P D F formatında, Excel formatında ve resim formatında. İstersek yine bilgisayar ekranından da bunu gerçekleştirebiliyoruz. Bu şekilde verileri kaydetmiş oluyoruz U S B'ye. Bu çalışmamız bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım faydalı bir uygulama olmuştur. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.